Saygıdeğer dinleyici kardeşim. Bu bir dırdır bölümü değil. Bu benim çocukluğuma işlemiş ve beni şu anda bulunduğum siyasi konuma getirmiş acı bir hatıranın anlatımı sadece. Bir 24 Ocak sabahıydı. Hastaydım. Babam beni doktora götürmüştü. Dönüşte Samsun'da bulvar yolunda Katoca'dan aşağı 56'lara doğru dönecekken radyodan şu iniltiyi duyduk. Uğur Mumcu'yu katlettiler. Eve döndük, televizyonu açtık. Zannediyorum bir teğmenin gözyaşları içinde Uğur Mumcu'dan kalan parçaları topladığını gördüm. Bu memlekette ne zaman birileri doğru yapmaya kalksa bedelini öder. Bu hep böyle olmuştur. Cumhuriyet'in yetiştirdiği aydınlar 90'ların karanlığında işte böyle tek tek katledildiler. O katliamların sebebi sadece aydınlarımızın kalemlerinin kudreti değildi. Türkiye farklı bir yola sokulmak isteniyordu. Sorgulayan, peşine düşen insanların artık tarih sahnesinden çekilmesi gerekiyordu. Öyle oldu. Abdi İpekçiler, Nihat Erimler, Muammer Aksoylar, Çetin Emeçler, Turan Dursunlar, Bahriye Üçoklar, Uğur Mumcular, Ahmet Taner Kışlalı, Necip Hablemitoğlu, Gaffar Okkan. İşte böyle kara bir hedefin sahiplerinin namlularının ucunda bir bir şehit düştüler. Onları hiç unutmadım. Hayatım boyunca Atatürk'ün aydınlanma mücadelesinin bir neferi olmak üzere çalıştım. Bugün Uğur Mumcu'yu anmak sadece katledilmiş bir gazeteciyi anmak değildir. Bugün Uğur Mumcu'yu anmak, başına ne gelirse gelsin, cefalardan, yoksulluktan ve dahi ölümden korkmadan doğru bildiğini dimdirek söyleyebilen aydınlanmacı insanların bu memlekette asla tükenmeyeceğine dair umudu belirtmektir. Benim umudum var. Bir gün her şey değişecek. Ve biz o gün Ellerimizde karanfiller, kaybettiğimiz aydınlarımızın hatıraları önünde daha düz ve dimdik yepyeni yazılar yazacağız. Esen kalın. Hoşça kalın.
Uğurlar olsun, uğurlar olsun, hüzünlü bulutlar yoldaşın olsun. Bir keskin kalem, bir kırık gözlük, yürekli yiğitlere hatıran olsun.